Bir şey söyleyeceğim. Seni parka götüreyim mi?
Dedim.
O zaman bir yaşasın yap.
Dacanan.
Olmaz böyle. Yaşasın yap bakayım bir.
Dacanan.
Oley! Peki annene söyleyeyim mi sana şeker getirsin?
Da.
Şeker yemeyecek misin?
Da.
Peki kopta yiyeceğim mi?
Dede.
Kepte. Annen sana kopta alsın mı?
Adam.
Alsın. Bak burada senin memişlerin var mı?
Ha.
Bakabilir miyim bir?
Ha.
Senin karnın acıktı mı?
Muna. Muna.
Bu ne?
Muna.
Tamam, adını söyle vereceğim.
Mine. Mine.
Arda, bunun adı ne? Arda söyle, adı ne?
Peçete.
Peçete olur mu oğlum? iPad bu.
Tete.